Bizce başarılı gidiyor. İnşallah sizlerin de desteğinizle.
Kütahya'dan Türkiye'ye örnek bir proje. Mutlu Bir Toplum İçin Birlik projesinde çeşitli sebeplerden dolayı suça karışan beş çocuk meslek sahibi yapılarak işe yerleştirildi. Projenin tüm Türkiye'de uygulanması halinde suç işleyen çocuk sayısında ilk yıl yüzde otuz, ikinci yılda ise yüzde kırk oranında azalma öngörülüyor. Kütahya'da Cumhuriyet Savcısı Mehmet Boğa'nın koordinatörlüğünde kurulan Mutlu Bir Toplum İçin Birlik projesi çerçevesinde beş çocuk meslek sahibi oldu. Kütahya Valiliği, Cumhuriyet Başsavcılığı, İl Emniyet Müdürlüğü, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, İl Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, Kütahya Ticaret ve Sanayi Odası'nın yükümlülükleri, Kütahya Esnaf ve Sanatkarlar Odası ile işbirliği halinde Kütahya Çocuk Suçları Cumhuriyet Savcısı Mehmet Boğa'nın koordinatörlüğüne imzalanan ve suç işleyen çocuklara yönelik meslek edindirmeyi amaçlayan proje ilk meyvelerini verdi. Daha önce çeşitli suçlara karışmış beş çocuk mesleki eğitim merkezinde meslek sahibi yapılarak kentte fabrikalara yerleştirildi. Hem meslek sahibi olan hem de iş sahibi olan beş çocuğun ailesiyle bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Toplantıda konuşan Kütahya Mesleki Eğitim Merkezi Müdürü İzzet Tarhan, projenin Türkiye'de bir ilk olduğunu belirterek projede suç işlemeyi meslek haline getirmiş çocukları iki ay mesleki eğitime tabi tutularak suç ortamından uzaklaşmaları hedeflenmektedir dedi.
E, projemizin adı Mutlu Bir Toplum İçin Birlik Projesi. E, nedir bu proje? Bu proje suç işlemeyi alışkanlık haline getirmiş çocuklarımızın Mesleki Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nce iki yıllık bir mesleki eğitime tabi tutulup suç ortamından uzaklaşmaları hedeflenmektedir. E, bu bağlamda başlattığımız şu anda bir proje var. E, beş tane öğrencimizin mesleklere yerleştirdik, ön eğitimden geçirdik. E, şu anda çok iyi bir şekilde, çok güzel gelişmelerle bu proje devam etmektedir. E, bu projede tabii başta Cumhuriyet Başsavcılığı, Milli Eğitim Müdürlüğü, Emniyet Müdürlüğü, Ticaret Sanayi Odası, Esnaf Odaları Birlik Başkanlığı beraber bir protokol yapmıştık. E, bu protokole dayalı olarak mesleki eğitimi veriyoruz. Ancak en büyük önümüzdeki engel, sıkıntı e, halen bir protokolümüzün olmasına rağmen işletmelerimiz e, bize güvenemiyorlar. Yani bu çocuklar suç işlemeye alışkanlık haline getirdiler. Yarın biz bunları iş yerine alırsak aynı alışkanlıklarına devam ederler şeklinde düşünüp e, işe yerle, yerleştirmekte sıkıntı çekiyorlar. Ama şu anki yürüyen projemizde beş tane öğrencimizi biz yerleştirdik. E, bu noktada çok güzel, verimli bir çalışma oluyor.